Günaydın.
Günaydın, günaydın. Geliyor gönlümün efendisi.
Abi ufacık makineyle ne çekiyor?
Vallahi birader binlik makine bak. Bak neler yapıyor binlik makineye bak. Kamışın ucuna bak. LRF.
Vallahi öyle. Şundan bir tane geliyorsa bilmiyorum gari.
LRF ile.
Kaldırdın herhalde bayağı.
Bayağı kaldırdım. Bitmek üzere, gelmek üzere artık. Ayna verdi verecek. Evet, ayna verdi.
Ayna verdi. Ayna verdi abi. Geldi mercan mercan.
Of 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 of.
Oo, oo, kırmızı kırmızı.
Geldi geldi.
Geldi geldi geldi. Abi kalkar bu.
Kırmızı.
Kaldırırsın. Hoppa. İşte.
<laughs>
<laughs> Ufacık.